İnternette engellere takılıyor ya da Betexper'e giremiyorsanız yapmanız gereken Cloudflare WARP indirmek. Üstelik tamamen ücretsiz. WARP, Cloudflare tarafından geliştirilen ücretsiz bir VPN hizmetidir. Sizi daha hızlı, güvenli ve engellenmemiş bir internete bağlar. Trafiğinizi şifreler, IP adresini gizler. Geleneksel VPN'lerden farklı olarak hızınızı düşürmez. Aksine artırır. Android telefonuna WARP kurmak için Google Store'a gir, Cloudflare WARP yaz ve uygulamayı indir. Uygulamayı aç, kullanım koşullarını kabul et. Bağlan butonuna tıkla. iPhone ya da iPad kullanıyorsan App Store'a gir, uygulamayı indir ve başlat. VPN bağlantısı iznini ver, bağlana dokun ve kullanmaya başla. Artık cihazlarınız daha güvenli bir ağa bağlı. Warp'la artık engellenen hiçbir bağlantı sorun değil. Şimdi güvenli ve hızlı bir şekilde Betexper'e giriş yapabilirsiniz.